Ee, Fatma nerede? Hasta mı yoksa?
Hayır, şimdi anlatırım her şeyi. Fatma bu gece evleniyor.
Evleniyor mu?
Evet, Bülent'le.
Bir kurşun yesem şaşırmazdım bu kadar. İmkansız. Olamaz bu.
Maalesef. Gerçek bu Tarık.
Beni ölesiye seven, aşkımızı mektuplarıyla efsaneleştiren, yücelten Fatma evlenmez başkasıyla. Her şeyi gözlerimle görmek istiyorum.
Ne değişir ki?
Kör olduğum anlar, kabullenirim durumu. Her şeyi Fatma'dan duymak, gözlerimle görmek istiyorum.
Endişelerinde yanılıyorsun. Benim tanıdığım Tarık gururunu ayaklar altına alarak gelmez buraya.
İnsana gururunu unutturacak duygular da var Fatma.
Bırak bu yersiz telaşı da misafirlerle meşgul ol.
Biliyor musun, bu gece ben de Bülent kadar mutluyum.
Neden?
Orkestramla şarkı söyleyeceksin. Yaklaşmamızın ilk adımı. Belki de zamanla kendimi sevdirebilirim sana.
Sen bulunmaz bir dostsun, seni kırmak istemem. Ama arkadaşlıktan öteye gidemeyeceğimizi bilmen lazım.
Bazen böyle hayaller kurarım işte. Aslında arkadaşlığın da yeter bana.
Bir dakika durul.
Oh merhaba, hoş geldiniz Muzaffer Bey.
Hoş bulduk. Korkmayın, rezalet çıkarmaya değil, Fatma'ya mutluluk dilemeye geldim. Beni ona götürün.
Şey...
Lütfen.
Peki. Ama sadece birkaç dakika için.
Tarık!
Korkma, seni tebrik etmeye geldim, aşk dilenmeye değil.
Şey, seni beklemiyordum. Şaşırdım karşımda görünce.
Süreyya anlattı her şeyi. Öylesine inanmadım ki, seni telinle duanla görmek istedim.
Tarık, ben...
İzaha lüzum yok. Sırtındaki gelinlik budalalığımı kör gözlerime sokmaya yetti.
Önce dinle, sonra suçla beni.
Neyini dinleyeyim senin? Bülent'in gözlerini kamaştıran zenginliğine, aşkımızı nasıl sattığını mı anlatacaksın? Yoksa sevgimizi yücelten, efsaneleştiren o aşk mektuplarını ben yazmadım diye inkar mı edeceksin?
Aşk mektupları mı dedin?
Evet. Beni sana öylesiye bağlayan aşk mektupların.
Ben sana bir tek mektup yazdım. O da Bülent'le evlenmeye karar verdiğim zaman.
Fatma, sevgilim, misafirlerimiz sabırsızlanıyorlar. Hala hazır değil misin? Herkes seni bekliyor.
Geliyorum Bülent.
Fatma'nın bir suçu yok bu işte.
Suçu yok mu?
O mektupları ben yazdım.
Sen mi yazdın?
Evet.
Neden? Konuş, cevap ver! O mektuplarla beni oyalamakla, aldatmakla ne yapmak istedin? Ne düşündün? Gönlünü eğlendirmek için başka oyunlar bulabilirdin kendine. Sana iyi bir eğlence konusu olmuştur mektuplarım. Sersemliğime bir hayli gülmüşsündür. Oysa benim sana temiz duygularım ve itimadım vardı.
Kızmakta haklısın. Ama mektupları sana oyun olsun diye yazmadım.
Niçin yazdın öyleyse?
Fatma Bülent'le evlenmeye karar verince her şeyi açıklayan bir mektup yazmıştı sana. Bu mektubun seni üzeceğini, vazifeni aksatacağını düşünerek yırttım attım. Gerçeği gizleyen o mektubu kendim yazdım. Güç kazanırsın sandım. Zamanı gelince gerçeği yazacaktım. Cevapların gelmeye başlayınca yapamadım. Yazmaya devam ettim.
O aşk mektuplarınla renkli rüyalarımın yıkılacağını, bana yardım için uzattığın elin bir gün zehirli bir hançer gibi kalbime saplanacağını hiç düşünmedin mi? Mecbur muydun o kadar sıcak, o kadar içten yazmaya?
Hiçbir şey sormayın bana. Bağırın, hakaret edin, dövün, öldürün isterseniz. Ama sebebini sormayın. Söyleyemem. Ölsem de söyleyemem, söyleyemem.
Tarık, bu muka...
Bağırın, hakaret edin, dövün, öldürün isterseniz. Ama sebebini sormayın bana. Söyleyemem. Ölsem de söyleyemem. Söyleyemem! Sizi burada görünce şaşırdım.
Mektuplarını iade etmeye geldim.
Yırtıp atsanız ya da yaksanız daha iyi olurdu.
Yazık olurdu. Belki bir gün gene işine yarayabilir.
Zannetmiyorum.
İtiraf ederim ki güzel mektuplar. Her okuyan yazarına aşık olabilir.
Onları kimseye aşık etmek için yazmadım.
Merak ettiğim bir şey var. Hissetmeden ya da yaşamadan nasıl yazabildin bunları?
O kadar önemsemeyin. Okuduğum aşk romanlarından aklımda kalanları yazmıştım, duygularımı değil.
Romanlarda aşk yalanları bulunur. Seninkinde ise sımsıcak bir ifade var. Mesela, sevgili varlık. Beni hatıralarınla baş başa bırakıp gittiğin andan bu yana, günlerim ve gecelerim seninle dolu. Ayrılığımız aşkımızın alevi oldu. Bu satırlar aşkı tatmadan yazılabilir mi sence?
Bilmem. Niye yazılmasın?
Bu eşsiz rüya bitmesin istiyorum. Yanımdayken seviyordum, şimdi tapar oldum sana. Bu kutsal sevgin benliğimi kavuran bir yanardağ gibi aktı içime.
Ezberlemişsiniz mektubumu.
Hepsini satır satır ezberledim.
Neden? Bırakın beni gideyim Tarık Bey!
Demin mektuplarını okuyan aşık olur sana demiştim. Ben de sana aşığım Süreyya. Hem de ilk andan beri.
Ne olur bırakın beni, oynamayın benimle.
Hayır yavrum hayır, oynamıyorum seninle. Aşığım sana Süreyya, aşığım.
Oh, neredeyse kalbim duracak. Dayanamayacağım bu heyecana.
Bu tatlı gerçeğe boyun eğmek mecburiyetindesin. Hem biliyor musun, beraber geçireceğimiz sadece yirmi dört saatimiz var.
Yirmi dört saatimiz mi var?
Evet. Tatbikata katılacağım, kısa bir süre ayrılacağız.
O halde seni bırakmam bu gece. Yirmi dört saatin her saniyesini birlikte yaşayalım sevgilim.
Bil ki sen sihirli güzel gözlerinle ruhumu okşayan tatlı sözlerinle bitmeyen bir ızdırap yarattın gönlümde. Unutamam bu hicranı ömrümde. Hülyanla dolu, bak her şey mehtap deniz. Geceler yıldızlar sanki hepsi senden birer iz. Aşkın bir serap, sevgin bir masal oldu. Atılmış bir gonca gibi ruhum sararıp soldu.
Ateşli dudakların yalnız benimdi. Titreyen kalbimin en güzel yeri senindi. En son hatıran, ilk günün sevinci, kirpiklerinden yanağıma düşen küçük bir inci. Ah!